Merhaba güzel yurdumun güzel insanları. Selamın aleyküm. Nasılsınız? İyisiniz değil mi? Bomba bir haber bülteniyle daha karşınızdayım. Gündemin öne çıkan haberlerini konuşmaya hazır mısınız? Çaylar hazır. Evet, geçiyoruz. İtalya'ya yasa dışı yollarla gitmek isteyen iki Türk, üç Suriyeli, dokuz kişilik Afgan çetesinin eline düşüyor. Evet arkadaşlar. İstanbul Arnavutköy'de bir evde bir hafta boyunca işkence görüyorlar. Sözde İtalya'ya geldik. Ailelerine mesaj attırıyorlar ki işte paraları şu hesaba gönderin. Aralarından biri abisine konum gönderince, abisi de polise gidince olay ortaya çıkıyor. Bir hafta boyunca işkence görmüşler. Ailelerinden altı bin euro fidye istemişler. Tabii şu anda sokakta cirit atıyor bu Afgan çeteler. Daha yakalanmamışlar. Yakalanacaklarını da düşünmüyorum. Yakalansalar bile zaten kayıtları olmadığından dolayı sınır dışı edileceklerdir. Onlar bu kapıdan çıkacaktır. Diğer taraftan tellerden veya taşlardan atlayıp tekrardan Türkiye'ye girip ne yapacak arkadaşlar? Çeteciliğe devam edecektir. İşte sen kapını sonuna kadar açarsan, kardeşim kardeşim dersen, o ülkenin çerini, çöpünü, suçlusunu doldurursan onlar da gelir başına böyle bela olur. Ya daha durun, bu iyi günler. Geçen de polisin bir tanesi sokakta işte Suriyelinin birini durdurmuştu. Kemerin içerisinden kılıç çıkmıştı ya. Daha durun bakalım. Daha bunun acısını bu halk çekecek. Bu milletvekillerine, o bakanlara, A K P'lilerin akrabalarına, onlara bir şey olmaz. Onlar kodaman. Suriyelinin Afgan'ın olduğu yerde olmaz onlar. Fatih Altaylı geçen demişti ya, ya şu Suriyelilerden, Afganlardan on on beş aileyi Nagihan Alçı'nın kalmış olduğu apartmana yerleştirelim de bir görsün gettoculuğu. Efendim, üniversite sınavlarında baraj puanı kaldırıldı. E millet tıpa gidecek, hukuka gidecek. E buralara nasıl girecekler? yüz elli puanı alan da girecek, dört yüz alan da girecek. Bunu demeye başladılar. YÖK Başkanı çıktı, dedi ki arkadaşlar korkmayın ya. O üniversitelerin o bölümlerine gireceklerin puanları belli zaten. O puanı alanlar girecek. Alamayanlar girmeyecek. E demiştik zaten. <laughs> Yani sonuçta illa YÖK Başkanı'nın bunu açıklaması mı gerekiyor? E niye o zaman kaldırdınız baraj puanını? Bir dört yıl daha millet boş kontenjanları doldurur. Kayıtlı işsiz sayısı düşer. Tamam mı? Erdoğan da çıkar der ki bakın arkadaşlar işsizliği düşürdüm.
Şu kadardı, şu kadara getirdim. Hepsi bir yıl içerisinde oldu ve bir sınavla. Bunun yanı sıra ne demiştik arkadaşlar? Ben Anadolu Üniversitesi'nden örnek verdiğimde bazı arkadaşlar mesaj atmışlar. Abi senin o küçümsemiş olduğun Anadolu Üniversitesi var ya. Ben Anadolu Üniversitesi'ni küçümsemiyorum ki. Anadolu Üniversitesi'nin almış olduğu kayıt parasından bahsediyorum. Anadolu Üniversitesi bile en az nereden baksan altı yüz lira kayıt parası alıyor. Bu para nereye gidecek? Üniversitenin kendisine kaçta kaçı kalacak? Bu paradan devlet cebellezi yapmayacak. Yapacak. <laughs> Yani sonuçta. Hem para girdisi olacak, hem işsizlik düşecek. E millet üniversite mezunu olacak. Önceden neydi abi? İlkokul mezunu işsiz, lise mezunu işsizimiz vardı. E şimdi üniversite mezunu işsizimiz var. Ne var bunda? Ama bir de iyi yönünden düşünün. Herkes okumuş olacak. Ama ne okuduğunu bilmeyecek. <laughs> Ya, olumlu bir yanı da yok. Aman geç. Devlet Bahçeli'nin eski danışmanlarından Metin Özkan'ın hırsızlık videosuyla ilgili haberi dün yapmıştık. Bugün itibariyle Metin Özkan'ın hırsızlık haberlerine erişim engeli geldi. Siz değerli takipçilerimizi uyarıyoruz. Ne olur ne olmaz. Dikkat edin. Aman başınız yanmasın. <laughs> Kadın demiş ki, Metin Bey'in siyasi yönünden korktuğum için sesimi çıkartamadım. Bunu da ekleyelim. En azından uyarıda bulunduk. Yani parasını çalmışlar, siyasi yönünden korktuğu için sesini çıkartmamış. Parası çalınan bunu yapıyorsa malına çökülen ne yapmaz? Yarın öbür gün başka başka şeyler olsa onlar da bu tarz isimlerin siyasi yönlerinden korkar, sesini çıkarmaz. Belki de çıkarmıyorlardır. Düşündürücü. Emeklilikte yaşa takılan kardeşlerimiz, E Y T mağdurları. Abi E Y T ile ilgili haber haber, aa size haber arkadaşlar. Meral Akşener E Y T ile ilgili diyor ki sen bu insanlar primleri ödediği halde bunlara emekli olamazsın diyemezsin. Erdoğan'a yükleniyor. İşte üç nokta iki milyon mu insanımız yaşa takılmış. bir nokta sekizi seneye yaşa takılacak. dört nokta beşi işte, e, mağdur olmuş şu şekilde. Toplamda da aileleriyle beraber artık nasıl hesapladılar bilmiyorum, yirmi milyonun üzerinde bir mağdurun olduğu söyleniyor. Şimdi böyle bir ortamda tabii ki her zaman olduğu gibi önümüzde bir seçim var.
Geçen matematiği düzgün hesaplayamayan, işte e, enflasyonu yüzde altı, yüzde yediyi düzgün hesaplayamayan A K P'li vekil ne diyordu? E Y T ile ilgili bir düzenleme geliyor, bir şey yapacağız. Yaparlar mı yapmazlar mı bilmiyoruz. Ha, bunu A K P'nin kaybettiği oylar belirleyecek. A K P anketlerde tamamen dibi görürse gözünün yaşına bakmaz, kasada para olsa da olmasa da E Y T'yi bir şekilde çıkartır. Yeter ki oy alayım, yeter ki koltuğumda biraz daha oturayım. Şimdi niye çıkartmıyor? Demek ki para yok. Yoksa Erdoğan bu ortamda ne Meral'in ağzına ne Kılıçdaroğlu'nun ağzına bu sakızı vermez, çiğnemelerine müsaade etmez. E abi tamam da seçime doğru bu anketler daha da kötüye gelirse, kasada para yoksa Erdoğan ne yapacak bizi emekli ettiğinde? Orasını siz düşünün. <laughs> Yani orasını siz düşünün. Orası Allah'a kalmış. Yani Erdoğan'ın şu anki derdi ne? Koltukta oturmak. Yoksa böyle bir ortamda siz normalde işte sekiz bin, dokuz bin, on bin gün priminizi doldurmuşsunuz. Devlet diyor ki sen gençsin. Özel sektör diyor ki sen yaşlısın. İki arada bir derede kalmışsın. Sonuçta çalışman lazım. Ama kardeşim emekli olman lazım. Sen, sen bu hakkı almışsın. Diğer taraftan da bin dokuz yüz doksan dokuzdan önce E Y T'lilerin işte hakları çok iyiydi. Onlara geri dönecek miyiz? O haklar verilecek mi diye mesaj atanlar var. Vallahi arkadaşlar verilir verilmez bilmiyorum ama emekli edemeyen bir zihniyet sizi bin dokuz yüz doksandan önceki haklarınızı niye versin? İnşallah verir ama hele bir emekli olun da. Memduh dedeme geçmiş olsun. Dün akşam saatlerinde bir grup M H P'li Memduh Bayraktaroğlu dedemizin evine saldırmış. YouTube'da bilmeyenler varsa videolarını izleyebilir, tecrübelerinden faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Allah'tan bir şey olmamış. Kapıyı falan kırmaya çalışmışlar, becerememişler. Tabii jandarmanın geleceğini duyunca da kaçmışlar. Madem hukuka uygun hareket ediyorsunuz, bu yaptığınız iş hukuka uygun bu saldırı, niye kaçıyorsunuz? Neden yüzünüzü gizliyorsunuz? Memduh Dede diyor ki bunlar Devlet Bahçeli'nin talimatıyla saldırdılar. İşte M H P'nin genel başkan yardımcısı mı? Bir, birisi varmış. Genel başkanı mıdır? Nedir artık? Ne oluyor? Onun Memduh Bayraktaroğlu'na atmış olduğu tehditler hala duruyor diyor. Tehdit mesajları. Yani nedir bu korku? Nedir bu korku? Konu ne? altmış dokuz. Niye altmış dokuzla ilgili Bahçeli altı ve dokuz yaptı ya, bu ne? altı rakamı ters çevirdim mi dokuz. Bununla ilgili Memduh Bayraktaroğlu düşüncelerini söyledi diye Bahçeli rahatsız olmuş.
İyi de M H P'li arkadaşlar, belli ki sizler çocuksunuz. Çocuk olduğunuz için rahat bir şekilde kandırabiliyorlar sizi. Bir dönüp bakın ya. Şu Devlet Bahçeli'nin bu prompter'a bakıp okuduklarını bugün Kılıçdaroğlu okusa hepiniz nerenizle gülerdiniz? He? Ve dönüp ne derdiniz? Ya bu adam mı iktidar olacak? Bu adam mı Tayyip'e rakip olacak? E bunu Bahçeli'ye yaptırıyorlar. Bunu Bahçeli'ye yaptırıyorlar. Nedir bu altı, dokuz, altmış dokuz, yok efendim C H P'nin altı oku. E C H P'nin üç oku olsaydı yuvarlak masadan bahsediyorsun. E C H P'nin üç oku var. E yuvarlak masanın altında da bir ayak var. Yan yana getir otuz bir mi diyecektiniz? otuz bir, otuz bir, otuz bir. Yani. Ya bu ülkede irili ufaklı, küçük büyük kim varsa derin devlete çalışıyor. Derin devlet işi bittiği zaman bunlarla halkın gözünde yavaş yavaş düşürüyor. Bir dönün bakın. Bahçeli'ye bu yazıları kim yazıyor, kim okutturuyor? Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş, korkumuzdan araçlarımızı yenileyemiyoruz. Tepki gösterirler diye sürekli arıza yapan arabalara biniyoruz demişti. İslamabad'a özel jetle gitmiş. Sosyal medyada bunu tartışıyorlar. Tabii insanlar tepki gösteriyor. Hem dert yanıyorsun, işte arabam arıza yapıyor diyorsun. İslamabad'a tarifeli uçak var, uçakla git. Niye özel jetle gidiyorsun? Bu özel jet Cumhurbaşkanlığı envanterine kayıtlı bir jetmiş. Haberde öyle yazıyor. Şimdi diğer taraftan da A K P'liler Ali Erbaş'ı savunurken Kılıçdaroğlu'na yükleniyorlar. Sanki bu ülkede bir tek özel jeti Kılıçdaroğlu'yla Ali Erbaş kullanıyor. Diğer kimse kullanmıyor. E, onlar da diyor ki işte Kılıçdaroğlu da İzmir'den Ankara'ya özel jetle gitti. C H P'liler diyor ki o C H P'nin parası. <laughs> Şimdi arkadaşlar bakın. Bir şeyi eleştirirken doğruya doğru konuşalım. Şimdi Cumhurbaşkanlığı envanterine kayıtlı olsa da o uçağın mazotu veya giderleri sizin vergilerinizden çıkıyor. Bunu Ali Erbaş da kullansa, Kılıçdaroğlu da kullansa, Meral Akşener de, Selahattin Demirtaş da kullansa, Erdoğan da kullansa aynı. Değişen bir şey yok. Giren size giriyor. Bunun yanı sıra işte Kılıçdaroğlu özel jetle gitmiş, o C H P'nin parası. Hayır. C H P bir parti. Devletten, hazineden almış olduğu parayla o parayı kullanıyor. Hazinede kimin parası var? Sizin vergileriniz var. Değil mi arkadaşlar? Gene giren size girmiş oluyor. Oysa ki İzmir'den Ankara'ya tarifeli uçak da var. Madem işte Ankara'dan İslamabad'a tarifeli uçak var diyorsunuz, İzmir'den Ankara'ya da var. Kılıçdaroğlu da kullansın. Eleştirirken böyle eleştirin.
Bak puta tapar gibi tapıyorsunuz iki taraf da. Bu doğru değil. Bu doğru değil. Yani ne oldu yani ülke savaş halinde mi ki Kılıçdaroğlu veya işte ne bileyim Ali Erbaş çok önemli bir görüşme için İslamabad'a veya İzmir'den Ankara'ya gidiyor. İşte burada önemli olan bizim vereceğimiz, vatandaş olarak tepkimizi göstermemiz gerekiyor. Ama biz öyle değiliz. Bizimki doğru, karşı taraf yanlış. Sürekli aynı. E onlar yirmi yıldır yönetiyorlar, sürekli yanlış yapmışlar. Bizim Kılıçdaroğlu bir yanlış yapmış. Ya biri veya yirmisi önemli değil. Yanlış yanlıştır. Bizim bu tepkiyi vermemiz lazım. Bak şu an çok güzel konuştum ha. Vallahi ya. <laughs> Abi ya. <laughs> Bilim adamı gibi konuştum lan. Aile Bakanı Derya Yanık öldürülen kadınlarla ilgili bir çalışma yapmışlar. Ya bu kadınların yüzde sekizi sadece koruma talebinde bulunmuş. Uzaklaştırma talebinde bulunmuş. E diğer işte yüzde doksan ikisi böyle bir talepte bulunmamış. Şimdi yüz kadın öldürülüyor. yüz kadının sadece sekiz tanesi uzaklaştırma kararı aldırmış. Böyle bir talepte bulunmuş. E sen o sekizi de koruyamamışsın işte. Yani sen burada diyorsun ki sen ister koruma talebinde bulun, ister bulunma. Öyle de böyle de öldürüleceksin. Bundan anladığımız bu. Sayın Derya Yanık. Bir de diğer açıdan baktığımızda e, tamam yüzde sekizi koruma talebinde bulunmuş, uzaklaştırma talebinde bulunmuş. Bunlar ölmeyi hak etmiyor da bu talepte bulunmayanlar mı hak ediyor? Belki de size güvenmediklerinden dolayı, iş daha da beter olacağından dolayı, daha erken öleceğinden dolayı korkmuştur. Çünkü koruyamıyorsunuz, kendiniz itiraf ediyorsunuz. Bir de aile bakanısınız ya, bir şu çalışmayı yapın ya. Niye bu insanlar evlenirken aşkım cicim ay bir tanem senin için ölürüm, seni bayılıyorum diyerek evleniyor da ne oluyor da boşanma aşamasında bu insanlar birbirlerini öldürüyorlar. Bu hale geliyor. Ya bunun bir çalışması yapılmayacak mı? Ya da yaptınız mı? Nasıl bir sonuç çıktı? Gerçekten merak ediyorum yani. Yapıldıysa bu bir çıkın deyin ya kardeşim şu sebepten. Ne bu? Neden yani? İnsanlar ev, evet evet derken severek evet evet diyor da niye bu insanlar boşanırken birbirlerini bıçaklıyor, boğazlıyor? Macera dolu Amerika, Amerika, Amerika'dan bomba bir haber. Amerika'nın Utah eyaletinde Salahana Üniversitesi'nde okuyan bir salahana kaldığı yurtta roket yakıtı yapmak istiyor. He, mikrodalga fırının üstünde. Vallahi.
<laughs> Yurdu yakmış. He, bir şey yok. <laughs> Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Lan ne olacak? <laughs> Lan oğlum ya. Bir kimyasalı diğer kimyasala katarken Hababam sınıfı gibi bum. Al sana. <laughs> Buyur. Ya. <laughs> Abi Allah aşkına ya. Desem bana Türkiye'de yaşıyor. He. Türkiye'nin bir köyünde yeni yapılmış bir üniversitede laboratuvar yok. Bir şey yok. Kıyıda köşede bir şeyler yapma. Ula oğlum dünyanın merkezi Amerikanya'dasın la. Hiç laboratuvar bulamadın mı? Oğlum Iron Man'in var. Tony Stark. Gitsene oğlum, filmde izledik. O biçim binalar dikmiş. Adamın laboratuvarını kullan. Hem dersin abi yakıt yapıyor ucuza. Adam bedava kullandırır. Süpermen var. Lan Batman var lan, Batman, Batman. Hiç olmadı git Batman'in yerin altındaki yazıhanesine. <laughs> Yani onu da mı biz öğretelim ya? Yazıktır, günahtır ya. Koca yurdu yakmış. He. Salak her yerde salak. Avrupa Parlamentosu'nun Türkiye operatörü. Röportör de işte. Ben operatör diyorum. Her ne zıkkımsa. Nico Sanchez Osman Kavala davası için Türkiye'de. Çağlayan Adliyesi'ne gitmiş. Efendim orada bir konuşma yapmış. Önce davayı çarşı davasıyla birleştirdiler. Sonra ne hikmetse ayırdılar. elli iki sanık yargılanıyor. Burada hile var, hukuksuzluk var. Ben bu mağdurların tamamının yanındayım. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararları uygulanmalı diyor. Ben bu mağdurları destekliyorum diyor. Bu kadar. Bindi uçağa gitti, muhtemelen Türkiye'de durmaz. Değil mi? Başına bir şey gelir. Maazallah. Bir tarafta bir daldaya maldaya çekerler. Enine uzunla döşer möşerler de. He? Ya isteseniz beş dakikaya alırsınız. Hem Osman Kavala'yı, hem Selahattin Demirtaş'ı, hem de diğer içerideki tutukluları beş dakikada çıkarttırırsınız. Sizin eliniz niye mahkum? Neden mahkum? Yani Rahip Brunson olayında nasıl oldu? Bu can bu tende olduğu sürece kimse alamazdı. Höt dediler, höt dediler, anında aldılar. Seni bitiririm dedi ya. Seni bitiririm dedi. Trump. Vereceksin dedi. Uçağını hazırladılar. Mahkemede yargılanmadan uçağı çalıştırdılar ki motorları ısınsın. Yazıktır Amerikan uçağı. He. Ne oldu? Hemen yargıladılar, o postaladılar. Yani mahkemeden havaalanına gelirken de özel ekiple geldi. Ne olur ne olmaz yolda birisi serseri bir mermi atar da geberdir diye. İsteseniz her türlü alırsınız. Niye almıyorsunuz? Sizin suçunuz ne? E abi biz sal diyor, salmıyor. <laughs> İzmir'de ekmeğe dev zam. Evet arkadaşlar, fakir fukaranın, garip gurabanın hırtleğinden geçen tek lokma olan ekmeğe İzmir'de de zam yapıldı. iki buçuk T L olan ekmeği üç T L yaptılar. Üstüne gramajını iki yüz otuzdan iki yüz ona düşürdüler. Ya arkadaşlar, görüyorsunuz değil mi? C H P zihniyeti daha iktidara gelmeden İzmir'de bunu yapıyorsa, iktidara gelse bir lokma ekmek bile yiyemeyiz. Salak. <laughs> Ülkeyi kim yönetiyor? He. Kim yönetiyor? Kim yönetiyor? Adamı çocuk mu? A K P yönetiyor. Ha işte. Adam diyor ki girdilerimize yüzde elli beş zam geldi diyor. Mecbur zam yapmak zorundayız diyor İzmir Ticaret Odası. Sen neyden bahsediyorsun? Abi ne yapalım can, sonuçta bari gramajını düşürmeyin. Ekmek yediğimizi bilelim. Evet haklısın o konuda. Önceden bir ekmekle doyuyordun. Ama şimdi ekmeği al, sık, sünger gibi açılıyor. Desen bana sünger Bob. Vallahi nimetle şaka olmaz. Suyun içine at, sık böyle tekrardan açılır. Ekmek mi yiyoruz, sünger mi yiyoruz belli değil. Millet de bunu söylüyor. Haklılar mı? Haklılar. E ne yapacağız? Rusya-Ukrayna savaşını bekleyelim. İnşallah savaş olmazsa belki fiyatlar düşer. Savaş olursa bugün iki buçuk üçten yediğin ekmeği en az ondan yersin, haberin olsun. Eğer kavga kaçınılmazsa ilk yumruğu sen at. Vladimir Putin böyle demişti. İlk bombayı Ukrayna'ya atıyor. Ukrayna'nın her yerinden bomba sesleri geliyor. Sabah saatlerinde ölü sayısı sekizdi. Şu an itibariyle kaç oldu bilmiyorum. Biz bu videoyu çektiğimizde ölü sayısı sekizdi. Allah rahmet eylesin. Yani kimse savaşı istemez. Ama yapacak bir şey yok. NATO Amerika'sı resmen Rus ayısının kucağına Ukrayna'yı bıraktı. Sen bununla topla oynar gibi oyna dedi. Rus ayısı da Ukrayna ile oynuyor. Tabii insanlar marketlerde kuyruğa girdiler, bankamatiklerde kuyruğa girdiler, sığınaklara gittiler. Bunun yanı sıra askere gitmek için de ellerinden geleni yapıyorlar. Ukrayna açıklama yapıyor. İşte herkesi silahlandıracağız diyor. Diğer taraftan efendim Rusya'nın Dışişleri Bakanı askerlerime talimat verdim. E, Ukraynalı askerlere iyi davranın falan. Bu tarz saçma sapan haberler geliyor. Şimdi bu iki arada bir derede kalan biz. Türkiye'de ne oldu? Dolar fırladı, euro fırladı, altın fırladı. Sterlini falan onları zaten saymıyorum. Onlar fırlamak için zaten fırsat kolluyordu. Ya sabah saatlerinde on üç seksen civarında olan dolar bir anda on dört altmışları yetmişleri gördü. Belki daha da çıkmıştır. Ben oralarda yakaladım.
Eurosu zaten o biçim. Cumhuriyet altını beş milyar yedi yüzlerdeydi. altı milyar yedi yüzleri gördü. altı bin yedi yüz T L. Birkaç saat içerisinde bin lira kar. Peki burada kim elini avucunu ovuşturdu? Tabii ki altına, dolara, euroya ihtiyacı olan ülkeler. Zamanında doları on sekizden alan bazıları zararına satmamak için bekliyordu. Ne yaptı? Burada kar satışlarını yaptılar. Yaptıktan sonra da dikkat ederseniz bir hamle geldi. Apar topar dolar tekrardan eski yerine yavaş yavaş gelmeye başlıyor. Yani on dört sıfır birleri falan gördü. Sonra on oldu. O sıfır beş on arasında gidip gelecek. Muhtemelen on dördün altına da çekilebilir. Hakeza altın aynı. Arkadaşlar bakın şimdi biz gülüyoruz, eğleniyoruz ama insanlar maalesef, maalesef öldürülüyor. Ve kimse engel olamıyor. İşte NATO, Amerika ne yapıyor? Senin ağzına acı biber sürerim diyor. Benim şu kadarcık işte askerim var, şu kadarcık gemim var, şu kadarcık uçağım var. Madem güçlüsün, o ilk bomba atılmadan müdahaleni yapacaksın. Yapamıyorsan bombalar atılıyor, insanlar ölüyor, Rus askerleri giriyor. E bak yapma, askerini çek, bak beni kızdırma. Yapmayın abi ya. Yazıktır, günahtır ya. Resmen Ukrayna'yı yem ediyorsunuz ya. Oysa ki Türkiye'deki yani ekonomistler, yorumcular, savaş analizcileri hepsi saldırmaz diyordu ama saldırdı vallahi. Saldırdı ama işte bir gösteri saldırısı. İki tane salladı bomba iki üç yere. Doları, euroyu, altını hoplattı. Amerika'yı korkuttu. Varsa itirazı olan sesini çıkarsın, size de sallayayım iki bomba dedi. Kimsenin çıtı çıkmıyor. Düşündürücü. Evet arkadaşlar, haberler biter, fakir gider. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Bir kusurumuz olduysa affola. Hakkınızı helal edin. Başınızı şişirdik. Dün paylaşmış olduğumuz videomuzun yeri bura. İzlemedim abi, unuttum ya da izledim beğenmeyi unuttum diyenler şuradan tıklıyoruz. Videomuzu izliyor, beğenmediysek beğeniyoruz. Hepinize teşekkür ediyoruz. Kendinize möhkem bakın, sufatınızdan gülücük eksik olmasın. Allah'a emanet olun, inşallah yarın görüşürüz.